Biliyorsunuz bir uyuşturucu baronu daha ele geçirildi. Hem de yine kırmızı bültenle aranıyor. Evet, bakınız Hollanda'da aranıyormuş bu kardeşimiz de kırmızı bültenle. Hepsi burada biliyorsunuz. Yani biz şöyle açıkçası seçici davranıyor yöneticilerimiz. Niye derseniz, ya evet tamam, dünyanın her yerinde uyuşturucu baronları var ama biz özellikle kırmızı bültenle arananları kendimize layık görüyoruz. Yani onun altı bizde, acaba diyorum bazen zaman zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizim kırmızı çizgimiz dediği bu mu? Yani kırmızı bültenin altındaki uyuşturucu baronları İstanbul'a gelmiyor. Çok şükür, maşallah. Hamdolsun, ne demeliyim bilemedim gerçekten hangi kelime daha doğru kelime olur ama kırmızı bülteni varsa evet, bakın gene İstanbul'da böyle bir şey yaşandı. Yayının başında da söylemiştim. Hem o dünya iyisi, dünya temizi taksici kardeşimizi öldüren, hem Ramazan Pişkin kardeşimizi öldüren, bunların hepsi daha önceki infaz yasası nedeniyle salıverilmiş insanlar. Yetmedi. Dün gecenin bombasını onhaber.net internet gazetesinden sevgili meslektaşım, araştırmacı gazeteci, daha doğrusu yani pek meslektaşım sayılmaz. Çünkü o araştırmacı gazeteci, gerçek gazeteci. Ben onun yaptığı haberi size aktarmakla mesul. Masum Gök patlattı. Onhaber.net'te 10 haber gofreli özel belgeyi de yapıştırdı siteye ve dedi ki meğerse bu kilise saldırganları 47 gün önce hem de IŞİD davasından tahliye edilmiş. Masumcum hoş geldin ve ben de senin haberine istinaden şöyle demek istiyorum. Yok artık. Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş. Şöyle anlatayım. Normalde bu dava bir istihbari bilgi notuna dayanıyor. Ve bu bilgi notu Temmuz ayında veriliyor, araştırılıyor. Bu bilgi notunda şu yazıyor. Diyor ki işte bir IŞİD hücresi var. Bunlar Amerika'ya saldırı düzenleyecekler. İşte buradan Türkiye'den Meksika sınırına taşıyacaklar. Buradaki IŞİD militanlarını onlar oradan Amerika'ya geçecekler ve saldıracaklar diye. Bunun üzerine Ağustos ayının 10'unda güvenlik güçleri, emniyet operasyon düzenliyor. Ve bu 3 kişiyi, Mirzoev'in de olduğu 3 kişiyi alıyor gözaltına. Sonra bunlar tutuklanıyorlar. Ve çok kısa süre içerisinde iddianame hazırlanıyor. İddianame hazırlandıktan sonra 12 Aralık'ta da ilk duruşmaya çıkıyorlar. Ve bunlar, savcı diyor ki terör örgütünden cezalandırılmasını talep ediyor. İlk duruşmada bu arada karar duruşması oluyor terör davasını. Ve mahkemede diyor ki deliller yeterli değil, beraatlerine ve tahliyelerine karar veriyor kişiler.
Sonra bu arada ben işi şöyle anladım. DEHA'daki meslektaşımız Mikail Bıyıklı detaylı bir haber geçti. Biz de DEHA'ya abone olduğumuz için üyeyiz. Orada bazı bilgiler geçti. Ya dedim ben bu bilgileri bir yerden hatırlıyorum. Çünkü oradaki istihbarat bilgi notu, Mirzoyev'in adı. Sonra iddianameye baktım. Ya dedim bu adam bizim adam. Ya bizim adam derken buradaki adam. Yani 47 gün önce adam tahliye oluyor. Bunu bütün herkes biliyor bu şebeke olduğunu ve bu saldırıyı gerçekleştiriyorlar. Bu adamın IŞİD'in hücre yapılanmasındaki lideriyle teması biliniyor. Ondan Silivri'de ve Belgrad Ormanı'nda kamp yerleri aradığı yine istihbarat bilgi notunda var. Bunlar yeni bir bilgi değil. Yani Temmuz ayından itibaren bu bilgiler bizim devletimizin elinde var. Ama mahkeme niye böyle bir karar veriyor?
Niye? Herkesi tutuklu yargılıyorlar. Yani en ufak bir dosyadan Ha? Evet, yani niye böyle bir karar veriyorlar? Çünkü memlekette her dava dosyasından herkesi tutuklu yargılıyorlar. Bu arkadaşları nasıl salmışlar ya?
Evet. Özlem Hanım, mesele şu. Ben diğer IŞİD davalarını da takip ettiğim için Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. IŞİD öyle bir yaygın hale gelmiş ki, şimdi biz mecbur meslek zorunluluğundan dolayı diyelim her gün ajans panelinden haberlere bakıyoruz. Size şöyle söyleyeyim. En az haftada bir gün, en az haftada bir gün Türkiye'de IŞİD operasyonu oluyor. IŞİD operasyonları oluyor. Siz de çok iyi bilirsiniz ki Türkiye'de IŞİD ve bu Selefi grupların operasyon yapılan yerler Türkiye'de belliydi. Yani belli illerde bu operasyonlar yapılırdı. Sonra
Antep, Kilis, Reyhanlı vesaire o bölgeler, Urfa, evet, evet.
evet oralarda. Şimdi yani adamların bombacısı Yozgat'tan çıkıyor. Amasya'dan çıkıyor. Çorum'a IŞİD operasyonu yapılıyor. Yani Antalya'ya IŞİD operasyonu yapılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam, yani yanlış görmediysem Aydın, Muğla oralarda da IŞİD operasyonları yapıldı. Ya bu örgüt öyle bir yaygın hale gelmiş ki Türkiye'nin her yerinde var. Her yerinde var. Ve
O kadar ki bugün Timur Soykan'ın haberini gördün mü? Sana gönderdim. Timur yazmış bir günde.
evet. Okudum Timur abi.
Hani bu kilise saldırısında kullanılan Polonya menşeli, Polonya plakalı bir sene önce Türkiye'ye girmiş ve neden bir senedir ne işe yaradığı belli olmayan şu araba var ya, bu saldırganların kilise için.
Korsan taksi, evet.
IŞİD'in korsan taksisiymiş bu ya.
Evet.
Ha biz kendi ülkemizde doğru düzgün bir yerden bir yere gitmek için taksi bulamazken adamlar Polonya'dan kendilerine özel korsan taksi getirmişler. Aklımı kaçıracağım ya.
Maalesef, maalesef öyle bir durum var. Ya bugün mesela 17 kişilik yine bu saldırıyı gerçekleştiren şebeke operasyon oldu. Normalde operasyon dün yapıldı ama açıklanmadı. Bugün açıklandı. Çeşitli gerekçelerle, yani güvenlik açısından şundan bundan. O dün yapılmıştı. 17 kişinin gözaltına alındığı operasyon. Artık şu netleşti. Horasan vilayeti, IŞİD'in Horasan vilayeti denilen Afganistan-Pakistan bölgesinde bulunan örgüt bu saldırıyı organize etmiş. Ve gözaltına alınanlara ve bu şebekeye dahil olanlara baktığımız zaman da yaş ortalaması çok genç. Yani size şöyle söyleyeyim, en yaşlısı herhalde 95 doğumlu, 96 doğumludur. Ve bunların geldikleri yerlere de bakalım. Çeçenistan bölgesi, Rusya'nın o bölgesi, Kafkasya bölgesi, Tacikistan, Özbekistan ve bu Afganistan dediğimiz bölgeden gelip Türkiye'de yaşayanlar. Hepsi bir genç profil. Size örnek vereyim, mesela Mirzoyev dediğimiz adam, o benim yazdığım adam, çocuk, 96 doğumlu. Burada yaptığı işleri ne biliyor musunuz? Sağlık turizmi yapıyormuş. Kendinin anlatımına göre.
Aha, nasıl yani? Bayağı legal yani vergi levhası falan nasıl yapabilir sağlık turizmi?
Yok, yok. Yani şöyle işte oradakileri getiriyor buraya, işte gerekli hastanelere götürüyor. Geliri de iyi bir de para kazanıyormuş. 3500 dolar falan maaş, aylık geliri varmış. 96 doğumlu, 3-4 tane çocuğu var kendisinin. Böyle bir durum. Yani bunların tahliye meselesine de gelince işin...
Gaziantep Gaziantep çarşısındaki kuşçular IŞİD'in üst düzey yöneticileri çıkmıştı. Bu arkadaşlar yakalananlar sushi şefi olarak çalışıyormuş.
Evet. Evet.
Evlatlarımızı yakan militanlar İstanbul'da yaşıyorlardı. Bir tanesi Bodrum'da garsondu, bir tanesi de burada İstanbul'da bir sitede bulaşıkçı olarak çalışıyordu. Ya inanılmaz bir şey yani. Yani burada bir şey mi var? Bir nasıl desem bir alan mı açılıyor? Bir taviz mi veriliyor? Yani bizden gibi mi görülüyor rejim tarafından? Ben anlamıyorum yani burada böyle bir tuhaflık var çünkü anlaşılmaz bir durum var bunlarla ilgili.
Yani şöyle bir durum var. Artık bu iş bir merkezi bir politik haline dönüşmesi lazım. Yani güvenlik güçleri cidden yapıyor, operasyonlar yapıyor, çabalıyor, her şeyi yapıyorlar ama bu bir merkezi bir politikayla yürütülebilecek bir şey. Yani şunu kastediyorum. Şimdi mahkemeye geliyor. Mahkemeler şuna bakıyor. Öyle çok IŞİD davası var ki. Yani bir eylem sonrası bir IŞİD davası değilse bu dava, eylem sonrası bir IŞİD davası olmadıktan sonra ya diyor ki delillere bakıyor, tamam diyor, bunlar zaten yabancı, geri gönderim merkezlerine gönderelim, bunları yurt dışına gitsinler. Meseleye böyle bakıyorlar. Bir sürü IŞİD davası var. Bir sürü IŞİD davası olduğu için böyle bir sıkıntı yaşanıyor.
Ve örgüt o kadar yayılmış ki özellikle gençlerde her an her yerden çıkabilecek durumdalar.
Peki son bir soru sormak istiyorum. Son bir soru sormak istiyorum. Horasan yapısı diye bir şey söyledin ve bu saldırganların da IŞİD'in Horasan yapısından olduğu tespit edildi.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Biraz geç geliyor bana. Geliyor da biraz geç geliyor. Dünyanın en iyi internetini kullandığımız için Masumcuğum, ben şu anda biliyorsun Malatya'dayım. Sadece o. Sana şunu sormak istiyorum. Bu IŞİD'in Horasan yapısı dediğimiz yapı nedir bunlar? Nasıl bir yapı bu? Farkı ne yani diğer hücrelerden ya da yapılardan? Ne oldu? Masum uçtu mu? Efe? Ha, Masum dondu. Benim internetimden mi kaynaklanıyor, Masum'unkinden mi kaynaklanıyor? Ses yok. Evet, dur, Masum'u herhalde tekrar alacağız. Ne yapıyoruz? Hah. Duyuyor musun beni?
Bende mi sorun var?
Hah, şimdi duyuyoruz seni. Sorumu duydun mu? Evet, bir iletişim şeyi farkındaysanız yaşıyoruz. Neden? Çünkü memlekette her şeyde olduğu gibi internette de dünya şampiyonuyuz. Ben şu anda Malatya'dayım, Masum İstanbul'da ve bağlantımız ancak bu kadar gerçekleşebiliyor. Hemen ama galiba şimdi düzeldi, öyle anlıyorum. Masumcuğum, beni duyuyor musun şu anda?
Ha, duyuyorum, benim internetim gayet iyi. Sizde mi sorun, bende mi?
Olabilir.
Ama.
Sorumu sorayım. IŞİD'in Horasan yapısı. Biraz anlatır mısın? Nedir bu? Diğer hücrelerden ve diğer yapılardan farkı ne?
Bunlar esas olarak Afganistan-Pakistan bölgesinde IŞİD'in yapılanmasından oluşuyor. Ve bunların oluşturan yapı işte Pakistan'dakiler, Afganistan'dakiler, ülkemize en çok gelenler, Tacikistan, Özbekistan, Fergana dediğimiz bölgedeki grupların oluşturduğu ya da kişileri kimi milletlerden ya da toplumlardan, insanlardan oluşan bir grup. Bu epeydir uyuyan bir hücreydi, uyuyan bir yapıydı. Ama bu eylemle beraber gördük ki artık bunlar faaliyete geçmişler. Şimdi başka bir durum daha var burada. Yani bunlar başka ülkelerin taşeronluğunu yapabilir pozisyondalar artık. Yani ben bu eylemi mesela kiliseye olan saldırıyı sadece işte Horasan örgütünün işte bir klasik tırnak içi söylüyorum terör eylemi olarak da değerlendirmiyorum. Orada Polonyalı diplomatlar var. Araç nereden gelmiş? Araç Polonya'dan gelmiş. Peki aracı teslim eden 2 gün sonra nereye gitmiş? Rusya'ya gitmiş. Bunlar acaba başka mesajlar mı vermek istiyorlar ülkeler kendi aralarında birbirlerine?
Çünkü Ukrayna bölgesi, o Polonya sınırı, NATO, Rusya arasındaki çekişme, ya bunlarla beraber düşünmek lazım biraz bunu. Ya bu örgütün ben bu eyleminden şunu anlıyorum.
Çok doğru.
Artık ben diyor ki ben büyük ülkelerin, devletlerin tetikçiliğini de yapacağım. Taşeronluğunu da yapacağım. Aslında baktığımız zaman IŞİD gibi profesyonel bir terör örgütü diyelim, düzenlediği eyleme benzeyen bir eylem değil bu. Şimdi hatırlayın, bu Reina saldırısını hatırlayın.
Evet.
Kaç tane vatandaşımız hayatını kaybetti. Bir kişi girdi, bir sürü insanımızı öldürdü, katletti orada. Burada bence başka bir mesaj da verilmek istiyor. Bir uluslararası boyutu var işin.
Evet, ben de bundan endişeleniyorum. O yüzden çok dikkatli ve gazete